Her günahın bir bedeli var. Bunu zaten ödedim. Na, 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 na.
Buraya gel. Utanıyorum artık.
Kütüphaneye git Berfin, kütüphaneye git.
Evet arkadaşlar, şimdi biz şurada şöyle altından böyle oturuyorduk. Adem Hoca bizi ayırdı. Bunları buraya fırlattı. Al getir sülaleni, istesinler babamdan. Ay ucumu çalmış arkadaşlar, görüyorsunuz.
Turistlere bile tepki gösteriyor Avrupalılar. Çok teşekkür ediyorum. Katkı hocalarıma katkı.
Siyasetin gündemine dair her şey akıl çemberinde değerlendiriliyor. Fulya Öztürk soruyor, ekonomiden sorumlu eski devlet bakanı Doktor Masum Türk ve Güngör Yavuz Aslan yanıtlıyor. Akıl Çemberi bu akşam 20.45'te.
Video zamanı.
Ağzını yüzünü yerim ha.
Mi?
Yiyeceğim. Gene bir haltlar yap.
Bilmiyorum anne.
Bitlis'te 5000 lira. Özge'yi bırakıp gideceğiz biz.
Patolojiyi de ben okuyacağım.
Evet. Hakkımı devrediyorum. Özge seneye tekrar yakası gidecek benim işim ama ben hiç yorulmayacağım. Hiç.
Lavabosunu da bırakmış buraya. Masa pis.
Ben nereden bulacağım şeyi?
Tuvalet kağıdı mı?
Neyi? Böyle el yıkama hani şey var ya.
Sabun mu yok? Siz ablamla yemeğe geldim.
Memnuniyetsiz ablamla yemeğe geldik. <laughs> Anne. Anne niye kaçıyorsun? Kovaladım zaten.
Ben kazandım.
Lağım koktu. Sen yedik mi? Elfezma bu sefer de sen yok.
Bak varım. Ha yok. Ya niye beni yapmıyorsunuz?
Sen üveysin ondan.
Sensin üvey.
Sıcak.
Hemen hemen yiyeceğim.
Elif çikolata içmiş.
Ya da buraya gel.
Evet, sıcak çilekli çikolata zaten.
Yer değiştir. Sen buraya gel.
Yok, çekeceğim bunu oraya.
Kolum koptu.
Özge
Yaklaşsan da soğuk olabilir.
Yok anne, ben karamelli sıcak çikolata seçtim.
Onların hepsi sıcak attıklarımın.
Ballı sıcak süt.
Ben de sıcak fındıklı çikolata. Fındıklı bir şey değildir.
Ben de
Sıcak fındık.
Siz ne içiyorsunuz?
Sıcak çilekli çikolata.
Sıcak karamelli çikolata.
Sıcak çilekli
Çaylar da var ha.
Üç tane fotoğraf attım.
çikolata.
Bakın bir.
Elma çayı arka kısmına bak. Bir sonraki resme bak.
Üç tane resim var.
Rezene çayı, papatya çayı, ada çayı, ıhlamur,
Kavga etmeyin veletler.
Etmiyoruz.
Nane limon. Aromalı latte. White bu. Ya
White mocha no.
resimde de
White makko.